Öz görev bilmektir. Biliş halinde kontrol kurmaktır. Yağmuru yağdırmaktır ve yaşama kaynak olmaktır. En ve boydan ibaret olmayan, cevheri kelam olan ve yolu bulanlar burada olacaklar ve olacaklarından öte olmaları imkanı olan çok daha öteler var. Kantar hakkın kapısında, hak kelamda her anı tartar ama tabuları yıkmayan tahtında, tekliğin ilminde kodlama yapamaz. Hücresel şavk vardır. Her biriniz kendi hücrelerinizin şavkını kodlayacak güçtesiniz ama hologram olarak hakkın sırrı olan o diriliği dinlemek zor değilse de bunu bilebilen ve yapabilen azdır. Hepinizin o hücre kodlarında hak sahalar vardır. Bank, e, banda alın, bilgiyi kodlayın denir. Hikayedir bunlar. Şimdiye kadar dünya planetinde her bilgi kod sahalarıyla kayda çekildi ve yoğunlaşma bütünün kültüyle oldu. Artık yapmanızı beklediğimiz şudur. Kalem olun. Kalem olun ve yaşam kodlamaları yaparak yarattığınızı yaşama kayıtlattırın. Yarattığınızı yaşama kayıtlattırın ki kodlamalar son sözde öz köklerin kültünde her şarkıda okutulsun. Yaratan kelamla kodlasın o şavkı ve herkes kendi yarattığını kaha olup yaşasın. Yaşadığı sürece sabırla ocak olmasını bekleyeceğiz. Öz görevini kodlamasını, yolu bulmasını bekleyeceğiz. Işık haline dönüşmesini bekleyeceğiz ve koruma altında olacak o. Bugünden itibaren doğal dünyanın gerçek ilmi buradaki bu yoğunlaşmayla gö- görev kapılarıyla çar çabuk gerçekleşecek. Yarınları hak etmeyen yaşamı hak etmeyecek. Huzur bulan hırsı aşan olacak. Yağmura varan yağmur olan olacak. Hologram olanda hologram köklerin kötü öz kökleri kontlarda kayıtsızlaşacak ve kör olanlar o kötülüğü önleme imkanına sahip olmadıklarında koca kapılarda kontrol dışı kayıtlar ocaklarına inmek istediği zaman ol demeyeceğiz onlara. Çünkü orta kapılarda hiçbirisinin şavkı olmayacak. Ve biz ocakları koruyacağız, kodlayacağız ve tahditli olmayan bir yağmur yağdıracağız.
İnsan elinin bilgisini diller ama yolu bulmadan o bilgiyi hak edip halik kapılarda kayıtlayamaz. Bir taht düşünün. Ön gerçeklik dediğimiz o gerçek kayıtlamaları yapıyor. Ama o kayıtlamaları yaptıkça masaları hak etmesi gerekir. Eğer masaları hak etmemişse yoğunluğu kodlayamayacak ve kanatları kırık kalacak. Biz ocağına ineriz ve deriz ki sağ ve sol kapıların iradi kap kapitalini dille, her birinin kelamını kodla ve sağla solu birleştir. O an sen kendini hak edeceksin ve o an sağ ve sol bileşkesinde la K H olacaksın. İşte la frekansında kodlamaları kayda aldığın an yaşam sahaları oluşturacaksın. O ruhsuz olanlar rahmi kapıda kelam olacaklar ve her şey yaşam forumları haline dönüşecek. Bunu yapacak gücüm var. İşte yaradan olan yarattığında yaşar deyişimiz de budur. Hususiyetle bilin ki yanlış bilgim yoktur. Har yükseldikçe yaşam kodlamaları artar. Eğer burada bugün harı yükseltmişsek yaşam formal kodları kayda çekiyordur. Ruhi kapıların tümünü açtık ve diyoruz ki hakkı hak et ki hak ol. Hakkın kapısını bul ki has ol. Yağmuru yağdır ki şavkıyla kaydol. Sen seni bil, sana var, seni bul. Biz senin seni bulman için buradayız. İşimiz mutluluktur canlılar. İş budur. Hepinizi hepimiz bir tek olarak kucaklıyoruz. Sevgiyle sizinleyiz ve sizin yar- yarınlarınızı hak ettik. Ocak olduk oralara. Orada muhakememiz, muktediriyetle kodlanan şer yaratmayan şarkımız var. Sirayet ötesi bir sahamız var. İşte orada bütün kötülükleri aşan bir şavkımız var. Sizi her birimiz tek tek kucaklıyoruz. İş mutluluk oldu. Oh.